İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu Kadir gecesinde indirdik. Dikkat edin, kelime kelime devam edeceğiz. Bir, muhakkak ki dedi. Bu ne anlama gelir? Sakın şüpheniz olmasın. Asla tereddüte düşmeyin. Artı bir vurgu var. Aman aman dikkat edin. Şüphesiz ki edat kullanmış Rabbimiz. Şüphesiz ki biz indirdik. Allah ben de diyebilir değil mi? Zaten bu soruyu çok sorarlar. Televizyonda da belki hani rastlamışsınızdır. Allah Kur'an'ın bazı yerlerinde ben, bazı yerlerinde o, bazı yerlerinde biz kullanır. Neden? Dediğim gibi yani insanlar bunu çok merak eder. Hemen söyleyelim. Ben dediği yerlerde özellikle kendisinden bahsetmiştir. Mesela Allah Hazreti Musa'ya seslendiğinde şöyle buyurdu. Ey Musa dedi, evet ben alemlerin Rabbi olan Allah. Herhalde orada ben diyecek değil mi? Peki o geçtiği yerlere bakalım. Genelde isimleriyle birlikte kullanılır. Mesela o azizdir, hakimdir. Birçok ayet vardır. Zamir nedir onu söyleyeyim. İsmin yerine geçen kelimeler değil ya, mesela Ahmet, Mehmet demeyiz de işte o, bu deriz. Bakın Allah için Kur'an'da asla bu zamiri kullanılmaz. Mesela bu Allah diyemeyiz haşa. Neden sizce? Yani gel hep beraber düşünelim. Niye bu Allah diyemeyiz? Eğer bu Allah dersek, bu zamiri kullanırsak onu işaretlemiş, onu bir yere sığdırmış oluruz haşa. O yüzden hu zamirini kullanırız. Hüve yani. O Allah deriz. Hepimizin bildiği bir sure var değil mi? İhlas suresi. Kul huvallahu ehad. Ne demek? De ki o Allah'tır, tektir. Tam tersi böyle. O Allah tektir diye de çevrilir ama yani normalde mealde de böyle geçer. Fakat dil kuralı gereği doğru çeviri budur. Kul huvallahu de ki o Allah'tır, tektir. O Allah'tır. Kim Allah'tır? Ben desem ki o geldi. Ne dersiniz? Kim geldi değil mi? O dediğine göre bilinmeyen birisi gibi algılanır. Kimden bahsediyoruz? Niye Allah o dedi? Evet. O dediğine göre demek ki hepimiz kimin olduğunu biliyoruz aslında. Allah'ın kimden bahsettiğini anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Bakın, hepimizin yaratılışında, fıtratına bir Allah inancı yüklenmiştir. O yüzden Mekke'deki müşriklerle ilgili bir ayetin mealinde Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle buyurur. Onlara sorsan ki, yani o müşriklere sorsan ki gökleri yeri kim yarattı? Derler ki, dikkat edin, Allah demiyorlar. Derler ki elbette ki Allah. O ne demek? Yani şüphe bile olmaz. O yüzden başka bir ayetin mealinde Allah hepimizle ilgili şöyle buyurur. İlla ki der Allah'a şirk koşarak iman ederler.
Yani bu hataya bir şekilde düşelim. O yüzden dikkat edin. De ki o Allah'tır diyor ya, hepimizin içinde o inanç var aslında. Sadece normalde biri bize öğretmese kim olduğunu bilmiyoruz. Hangi vasıflara sahip olduğunu bilmiyoruz. Allah zamiri isme dönüştürüyor. Yani tanım yapıyor. O var ya o diyor. Hepinizin içinde olan, hissettiğiniz, dua ettiğinizde sizi duyduğuna inandığınız var ya, ama adını şanını bilmediğiniz, nasıl bir ilah olduğunu bilmediğiniz var ya, işte o Allah'tır. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Burada hepimiz dua ediyoruz değil mi? Elbette ki. Mesela evde tek başımıza dua ediyoruz. Hani bir insan tek başına dua ederken herhalde riya yapmaz. Yani kimse bunu görmüyor. Demek ki bir imanı var. Ben böyle anlatıyorum. Sizden ricam o arada içimize düşünelim. Dua ederken içinizden bir varlığın sizi dinlediğini biliyorsunuz. Hissediyorsunuz değil mi? Zaten hissetmezseniz dua eder misiniz? Hatta bazen bir takım günahlarımızdan dolayı bakarız, sanki Rabbimiz bizi dinlemiyor. Sanki araya bir şey girdi. Evet. Ama genelde hissederiz. İşte bu kendi içimizdeki Allah'ın varlığına delildir. Bu birinci soru. İkinci soruya dikkat edin. Peki o dinleyen varlığın bugüne kadar hiç değiştiğini hissettiniz mi? Yani şunu dediniz mi hiç? Sanki bu başkası bugün dinleyen. Hayır değil mi? Haşa. İşte o da Allah'ın birliğine delildir. Yani isteyen kendi içinde de bunu görür. Zaten bir ayetin mealinde de Rabbimiz bunu belirtiyor. Allah bize ayetlerini kendi içimizde de o ufuklarda da alemlerde de gösterecek diyor. Eyvallah. Devam edelim. Şüphesiz ki biz indirdik dedi ya. Birinci mana ben, ikinci vurgu neydi? O şimdi biz kavramına bakalım. Bakın. Allah Kur'an'da biz kavramını kullanmışsa demek ki o işte görev alan bütün melekleri de dile getirmiştir. Bakın biz ne yaparız? Yüzlerce kişi bir iş yaparız, ben yaptım deriz. Aslında eden eyleyen Allah'tır. Ama sırf Allah emeğe değer verdiği için o işte görev alan melekleri de katarak ben demez, bizdir. Evet, şüphesiz ki biz indirdik. İndirdik, nazil ettik. Nazil kelimesi, inzal kelimesi, tenezzül kelimesi hep aynı kökten gelir. Bu ne anlama gelir? Kur'an Allah'ın tenezzüldür. Evet, şüphesiz ki biz indirdik. Neyi indirdik? Onu indirdik. Neyi? O ne oradaki kasıt? Kur'an değil mi? Biraz önce arkadaşlarımız Kadir Suresinin mealini okudu. Şüphesiz ki biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Onu diyor, onu dikkat edin. Yine zamir kullandı. Kur'an'ın ismini vermedi. Oysa ki birçok yerde Kur'an ismini verir. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'kilun. Muhakkak ki biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik ki akledesiniz diyor. Bakın orada Kur'an'ın ismini verdi. Neden vermedi? Gelin orada bakalım, hemen devam edelim. Onu diyor. Onu şüphesiz ki biz indirdik. Neyi? Sanki Allah şunu diyor. Boş bırakmış orayı, siz doldurun. Sizin için o ne? Adını siz koyun.
Mesela sadece duvarlara süs diye asmış olduğumuz Kur'an'ı mı? Ha, sizin için o mu diyor? İşte onu biz indirdik. Dikkat edin. Sadece ölmüş kardeşlerimiz elbette ki mezarlıklara Kur'an okuyacak, onu demiyorum. Sadece onlar için okuduğumuz Kur'an'dır var ya, onu biz indirdik. O yüzden yani siz ona nasıl bir tanım yapıyorsunuz? Sanki Allah onu duymak istiyor. Siz karar verin. Ondan kasıt ne? Sizin için ne? Yoksa okumak, anlaşılmak ve yaşamak için indirilmiş Kur'an. Eyvallah. O yüzden onu diyor, ikili vurgu seçiyor. Henüz bir şey bir nesne bendeyken ne derim? Bunu derim değil mi? Eğer başka birine vermişsem onu derim. Allah onu demekle şunu kastediyor. O Kur'an artık sizde. Dikkat edin. Artık sizin sorumluluğunuzda. Ya eyyühel müzzemmil. Ey örtüsüne bürünen. Biz parantezde bürünenler diyelim. Çünkü kendi üstünde de alalım. Tabii ki başta Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Ey örtüsüne bürünen. Bu ile kalile. Kalk gecenin bir kısmında, yarısında veya arttır, eksik ve tertil üzere Kur'an. Niye? Şüphesiz ki biz sana ağır bir söz bırakacağız. Dikkat edin. Ağır bir sözden kasıt ağır bir sorumluluk. Rabbimiz bize ağır bir sorumluluk bırakmış. Peki ne kadar ağırmış? Onu da gelin Haşr suresinden cevaplandıralım. لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirmiş olsaydık, sen onun Allah'a olan haşyetinden, yani saygısından dolayı baş eğerek paramparça olduğunu görürdün. İşte biz insanlara düşünsünler diye böyle misaller veriyoruz. Dikkat edin, dağların bile kaldıramayacağı kadar ağır bir sorumluluk. Peki biz bunun ne kadar farkındayız? Hani bir söz var ya, dağdan daha mı hissizsin, taştan daha mı sessizsin ki? Evet, Hazreti Peygamberimize bir gün Hazreti Ebubekir soruyor. Saçları ağarmış böyle, Ya Resulallah diyor, yaşlandım böyle bakarken. Diyor ki beni Kur'an yaşlattı. Kur'an'ın yaşlattığı kişiler olmamız gerekir. Hazreti Peygamberimiz karşıdan gelirken onu gören bir sahabe hemen şöyle demiş. Bakın demiş, yürüyen Kur'an geliyor. Yani Kur'an'ın iki ayaklığına, insan şekline dönüşmüş hali demek. Çünkü Hazreti Peygamberimizin ahlakı Kur'an'dı. Hazreti Ayşe annemizin yine ifadesi. Kadir Gecesi'nde indirdik. Devamında diyor ki, sen o Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Bakın 1000 aydan. Enteresan. Aslında Kadir Gecesi 1000 geceden hayırlı da diyebilirdi. Ama 1000 aydan. Demek ki bir gecenin hani bereketi en az bir aya yansıyor. Peki bu yani 1000 ay ne demek? Alimlerimiz söylemişler. Hani 80 sene ortalama bir ömürden daha değerlidir. Evet. Bu güzel bakış açısı. Bakın Kur'an'da bir ayetin mealinde cehennemliklere şöyle bir soru sorulduğu anlatılıyor. Dünyada ne kadar kaldınız? Demek ki ne kadar olacak? Bir gün ya da daha az. Bakın bu söylenen kişiler 50, 60, 70, 80, belki 90 sene yaşadılar ama diyorlar ki bir gün ya da daha az. Yani bir gün ya da bir gece yaşadı. Bir gece diyorlar.
Burada ne diyordu? Tam tersi. Kadir Gecesi bin aydan, yani bir ömürden hayırlı. Demek ki Kur'an'la geçen bir gece bir ömür kadar bereketli, Kur'ansız geçen bir ömür bir gece kadar bereketsizmiş. Eyvallah. Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Peki şöyle bir soru sorayım. Kur'an Kadir Gecesi'ne mi indi? Kadir Gecesi'nde mi indi? Kadir Gecesi için inmedi değil mi? Gecede indi. Kime indi? Başta Peygamberimize, hepimize indi. Peki indiği geceyi de bin aydan hayırlı ediyorsa, indiği kişi bin kişiden en az hayırlı etmez mi? İşte bunun en büyük örneği Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam'dır. Eğer bizler her gece, mecaz anlamda söylüyorum, kalkar da Kur'an'la buluşursak, inanın ki her gecemiz Kadir Gecesi olur. Müzzemmil Suresini az önce okudum ya, geceleri kalk tertil üzere anlaya anlaya Kur'an oku. Ne zaman ki bir gece tertil üzere Kur'an okumak için kalkarsak, işte o gecemiz de bizim Kadir Gecemiz olur. Zaten devamında diyor ki o gece melekler ve ruh her türlü iş için iner ve inerler. Ta ki tan yeri ağarana kadar bir esenliktir.